Minik öğrenciler kuş yuvalarını renk renk boyadı. Öğretmenleri Neslihan Karademir gözetiminde okul bahçesindeki ağaçlara astı. Bolu Bağışçılar Vakfı Anaokulu öğretmeni Neslihan Karademir, öğrencilerine hayvan ve doğa sevgisini nasıl aşılayabileceğini düşündü, çocukların çevre ve doğaya karşı sorumluluk bilincini geliştirmeyi amaçladı. Karademir, Çocuklar Doğa ile Mutlu eTwinning projesi kapsamında anaokulunun minik öğrencileri için kuş yuvası boyama etkinliği gerçekleştirdi.
Alabilir miyiz? Hani böyle link var ya, sonra o kayboluyor biraz.
Miniklere sosyal sorumluluk aşılamak için Bolu Orman Bölge Müdürlüğü tarafından gönderilen kuş yuvaları minik ellerin dokunuşlarıyla renklendi. Daha sonra öğrencilerin kendi hayal dünyasına göre rengarenk boyadıkları, içerisine yiyeceklerini de yerleştirdikleri kuş evleri okul bahçesinde ağaçlara asıldı.
Böcek, böcek. Hadi asıyoruz, gelin. Hadi şöyle alttan tutun, bana yardımcı olun. Şuradan tutun. Ben bağlarken bana yardımcı olun hadi.
Artık soğuk kış günlerinde doğadaki kuşların sıcak yuvası olacak kuş evleri. Yaptıkları kuş evlerini yerlerine astıkları için mutlulukları görülmeye değer çocuklar bir kuşa can simidi oldu.
Buraya kuşlar gelir mi sizce? Buradan girer mi?
Evet ama yem vermeyi unuttuk.
Ha? İçine yem koymayı unuttuk, koyarız.
Etkinlikle ilgili bilgiler veren Bolu Bağışçılar Vakfı Anaokulu öğretmeni Neslihan Karademir, projeyle çocukların duygusal ve ruhsal açıdan gelişimlerinin olumlu yönde gelişmesini hedeflediğini söyledi.
E, projemiz Erasmus K yüz bir Çocuklar Doğa ile Mutlu projesinin yaygınlaştırma çalışması olan aynı isimli bir etkinlik projesi. E, etkinliklerimize iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında başladık. E, üç altı yaş arası çocukların doğayla bağ kurmalarını, e, yeteneklerini keşfetmelerini ve ileride doğaya duyarlı birer birey olmalarını amaçladık. Bunun için de doğal materyaller kullanarak sınıfta, bahçede, e, doğada, e, Türkçe dil, drama, sanat, fen matematik gibi etkinlikler yaparak çocukların sosyal, duygusal ve ruhsal yönden gelişimlerini destekledik.
Karademir, proje ile çevreye karşı duyarlılık konusunda farkındalık oluşturmak istediklerini de vurguladı.
Projemiz iki kurucu üye ve on dört katılımcı üyeden oluşuyor. Katılımcılarımız Bolu, Hakkari, Muş, Ordu, Ankara ve Fransa, Yunanistan, Romanya gibi farklı ülkelerden mevcut. Ve iki yüzden fazla çocuğa ulaştık proje sayesinde. Bolu'da olan arkadaşlarımıza Orman Genel Müdürlüğü ile görüşerek kuş yuvalarını, kuş yuvalarını temin ettik ve onlara verdik. Diğer illerde ve ülkelerde olan arkadaşlarımız da kendileri kuş yuvalarını temin ettiler. Okulların bahçelerine, içlerine de yem koyarak astılar. Böylelikle hedefimize ulaştığımızı düşünüyorum. Sizin vasıtanızla da tekrardan Orman Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ederim.
İki proje kurucu ve on altı katılımcı üyenin dahil olduğu projeye beş farklı ülkeden de öğretmen destek verdi. Etkinlik sayesinde de çocuklar hem el becerilerini hem de hayvan sevgisi ve onları koruma duygularını geliştirdi.
Evet, gülümseyin bakalım.